Yıl bin dokuz yüz altmış yedi, yer Kaliforniya. Tarih öğretmeni Ron Jones sıkılmış, Nazizmi anlatmak yerine yaşatalım demiş. Sınıfa giriyor, güç disiplinde diye bağırıyor. Çocuklar anında robot gibi dimdik oturuyor, cevapları tek kelimeye indiriyor. Vay be, sonunda sınıf sessiz diye seviniyorlar, sanki ödev yapmadan sınıfı geçecekler. Ertesi gün level atlıyor. Birlikte güçlüyüz sloganı geliyor. Grup adı üçüncü Dalga. Niye mi? Sörfçü dalgaları gibi. üçüncü dalga en yıkıcıymış falan filan işte. Logo çiziyorlar, üyelik kartı basıyorlar, birbirlerini ispiyonlamaya başlıyorlar. O selam vermedi, loser bu. otuz kişi bir anda iki yüz oluyor, okul kantininde bile kuyruk oluşuyor, beni de alın diye. Üçüncü gün tam cult modu, bodyguard gibi birbirlerini koruyorlar, dalgaya uymayanı dışlıyorlar. Sanki popüler tayfa ama faşist versiyonu. Ron yarın ulusal liderimiz gelecek diyor, herkes çıldırıyor, sloganlar havada uçuşuyor. Beşinci gün büyük final, bütün okul toplanmış, heyecan dorukta, Ron giriyor ve bombayı patlatıyor. Şaka lan, hepsi deneydi. Siz beş günde nasıl foşik oldunuz diyor, patlatıyor kahkahaya. Çocuklar şokta. Ne ama çok cool'duk ya, selamımız ateş gibiydi. Ders basit, biraz grup baskısı, biraz havalı hissettir, sıradan liseliyi bir haftada diktatöre çevirirsin.